Merhaba arkadaşlar. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda coşku heyecanı dile getiren metinler, yani şiirler üzerinden gidiyorduk daha önceden. Bugün işleyeceğimiz konu öz saf şiir anlayışı 1920-40 arasında gelişen bir topluluktur ve Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nın ilk şiir topluluğudur. Bunu bilelim. Şimdi öz saf şiir anlayışının özelliklerine geçince şunları çok iyi bilmeliyiz. Yahya Kemal ve Ahmet Haşim grubun öncüleridir arkadaşlar. Biliyorsunuz Yahya Kemal aslında bağımsız, Ahmet Haşim ise Fecrati Edebiyatı'nda yer alan bir şair. Ancak bunlar Cumhuriyet dönemindeki öz saf şiirin temellerini atmaları açısından çok önemlidir. O yüzden de öz saf şiir anlayışında bu iki ismi mutlaka bileceğiz. Sembolizm ve parnasizmden etkilenmişler. Sanat sanat içindir anlayışıyla eser vermişlerdir. Anlam kapalılığı, soyutluk, imge, ahenk ve biçim güzelliği önemli. Bakın özellikle şuradaki anahtar kelimeleri çok iyi bilmeniz gerekiyor. Sorularda bu anahtar kelimeleri bir arada görüyorsanız Cumhuriyet döneminde öz saf şiirdir. Başka bir ihtimal yok. O yüzden şu kelimeleri, bu anahtar sözcükleri mutlaka bilelim. Hem hece hem serbest ölçü kullanılıyor bu dönemde. Yine bunu da bilmekte fayda var. Şimdi temsilcilerine gelelim. Ahmet Hamdi Tanpınar'la başlayacağız. Ahmet Hamdi Tanpınar'da anahtar sözcüklerimiz var, çok önemli. Zaman, rüya, hayal, musiki. Bu kavramları görüyorsak cevap Ahmet Hamdi Tanpınar'dır. %99 diyebilirim, %100 de diyebiliriz hatta. O kadar önemli. Şu sözcükleri de Ahmet Hamdi'de çok iyi bileceğiz. Demiş ki şiirlerimde sustuğum şeyleri roman ve hikayelerimde anlattım demiş arkadaşlar. Bu sözü çok popülerdir, ünlüdür, sorularda karşımıza çıkabilir. Çünkü şiirleri kadar romanları da çok önemli. Bütün şiirleri adıyla tek bir kitapta toplamış şiirlerini Ne İçindeyim Zamanın ve Bursa'da Zaman şiir kitapları önemlidir. Romanlarında Huzur, Saatleri Ayarlama Enstitüsü en önemli eserleri, ayrıntılarına da bakacağız. Hikayelerde ne var? Abdullah Efendi'nin Rüyaları önemli. Denemede Beş Şehir. Daha önce sınavda sordular gençler Beş Şehir eserini. Beş Şehir'in türünü sordular. Genelde Beş Şehir deyince insanın aklına ilk gezi yazısı geliyor. Ama bunun deneme türünde olduğunu unutmayalım arkadaşlar. 19. asır Türk Edebiyatı tarihi de edebiyat tarihi açısından önemlidir. Şimdi gelelim Necip Fazıl Kısakürek'e. Yalnızlık, ölüm, tabiat ve kadın. Anahtar sözcükler yalnızlık, ölüm özellikle. Tasavvufi, dini, İslami, mistik bir kişidir. Bunlar yine anahtar kelimeler. En ünlü şiirleri Kaldırımlar, Sakarya Türküsü, Çile. Tabii ki Çile'yi unutmuyoruz arkadaşlar. Büyük Doğu ve Ağaç dergilerini çıkarıyor. Şiir kitaplarından Çile, Kaldırımlar, Örümcek Ağı. Çok çok önemli. Ben ve Ötesi Sonsuzluk Kervanı da yine karşımıza gelebilir. Romanlarında Kafe Kağıdı'nı bilelim. Tiyatrolarında Tohum, Bir Adam Yaratmak, ikisi de önemli diyebiliriz. Geldik Cahit Sıtkı Tarancı'ya. Cahit Sıtkı Tarancı ölüm korkusu ve yaşama sevinci temalarını işlemiş. Bakın birbirinden zıt iki tema var. O yönden çok önemli.
Memleket İsterim şiiri, Abbas şiiri, Desem ki şiiri çok çok önemlidir. Okumanızı da tavsiye ederim. Şiirlerinden 35 Yaş en önemli şiir kitabı ve şiiridir. Düşten Güzel, Sonrası, Ömrümde Sükutu da bilmemizi de fayda var. Ziya'ya Mektuplar eserinde de Ziya Osman Saba'ya yazdığı mektuplar yer alacak. Ahmet Muhip Dıranas'tayız. Ahmet Muhip Dıranas Fahriye Abla şiiriyle ünlenmiştir. Serenat Dağlara şiirleri de önemli. Şiir kitaplarından Ağrı, Olvido, Dağlara önemlidir. Tiyatrolarında Gölgeler ve O Böyle İstemezdi eserlerini bilelim. Bir de son olarak biliyorsunuz Tevfik Fikret'in Rubab-ı Şikeste eseri var. O eseri Kırık Saz adıyla sadeleştirmiştir Ahmet Muhip Dıranas arkadaşlar. Evet, şimdi Yedi Meşalecilere geçelim. Yedi Meşaleciler beyanname ile ortaya çıkan ilk topluluk, ilk şiir topluluğudur arkadaşlar. Beyanname ile ortaya çıkan ilk şiir. Eğer bize deseydi soruda beyanname ile ortaya çıkan topluluk, o zaman Fecrati derdik. Şiir topluluğu derse Yedi Meşale. Canlılık, samimiyet, daima yenilik anahtar kelimelerdir. Saf şiir anlayışıyla eser vermişler. Sembolizmden etkilenmişler. Ziya Osman Saba'ya gelelim. Çocukluk anıları, ev, aile sevgisi konuları önemlidir. Sebil ve Güvercinler eseri, Nefes Almak eseri, Geçen Zaman eseri yine önemli ama en önemlisi Sebil ve Güvercinler. Hikayelerinde de Değişen İstanbul, Mesut İnsanlar, Fotoğrafhanesini bilelim. Yaşar Nabi Nayır'ı Varlık dergisiyle karşımıza çıkar, öyle sorarlar. Vasfi Mahir Koca Türk'ü On İnkılap ve Tunç sesleriyle sorarlar. Muammer Lütfi grupta adı var ama eseri yoktur. Sabri Esat Siyavuşgil ise Odalar Sofalarla karşımıza çıkar. Cevdet Kudret Solok daha çok Birinci Perde şiir kitabı ya da Tersine Akan Nehir tiyatrosuyla çıkar. Kenan Hulusi tek hikayecisidir grubun. Osmanoflar eseri roman türünde önemli. Hikayelerinde de Bahar hikayeleri önemlidir arkadaşlar. Evet, burada son olarak birkaç tane soru derledim. Hemen hızlıca bakalım, siz yine durdurup burayı aslında tek tek yazın. Ondan sonra da hatta kontrol edin. Ben hızlıca geçeyim o zaman. Ağaç Büyük Doğu Necip Fazıl'ın da saf şiir sembolizmden etkilenmişti. Ne içindeyim zamanın dizeleri Ahmet Hamdi Tanpınar'dı. Sebil ve Güvercinler Ziya Osman, Olvido Serenat Ahmet Muhip Dıranas, Örümcek Ağı Kaldırımlar Necip Fazıl'ındı. Tohum eserinin türü tiyatroydu, önemliydi. Varlık dergisiyle çıkar demiştik Yaşar Nabi Nayır. Odalar ve Sofalar Sabri Esat. Topluluğun tek hikayecisi Kenan Hulusi'ydi arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Öz saf şiiri ve Yedi Meşale'yi hızlıca anlattık. Emin olun sorularda en çok karşınıza çizdiğimiz yerler çıkacak. Oraları özellikle not alırsanız iyi olur. Görüşürüz daha sonra.